Günaydın, mutlu haftalar. Dün gece ay Yay burcuna giriş yaptı. İki gün boyunca gündemimizde eğitim konuları, yurt dışı ve yabancılarla ilgili bir takım konular ve inançlar olabilir. Sabah erken saatlerde Jüpiter'den gelen etkilerle daha iyimser bir ruh hali içinde olacağız. Enerjimiz ve motivasyonumuz yükselirken kendimizi daha şanslı hissedebiliriz. İlerleyen saatlerde akşama doğru önce Mars sonra Şiron'la yine bir üçgen yapacak olan Ay bize cesaret katacak. Mars'tan gelen enerjilerle kendimizi daha aktif ve dinamik hissedeceğiz. Yükselen enerjimizle bir takım dürtüsel davranışlara girmemiz de mümkün. Bunlara dikkat edelim lütfen. Şiron'dan gelen etkilerle de kendimizi daha iyi hissedebileceğimiz saatler içinde olacağız. Bir takım yaraları sarabileceğimiz fırsatlar önümüze gelebilir. Bugün yine Merkür İkizler Burcu'na giriş yapıyor olacak. 5 Temmuz'a kadar burada kendi burcunda daha etkili. Merkür'ün İkizler seyri önemli çünkü iletişimlerimiz, yakın çevremiz, yolculuklar, zihinsel faaliyetler ve düşüncelerimiz ve bir takım projelerimiz Merkür yönetiminde. Oldukça aktif bir sürece giriyoruz. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Sevgiler, selamlar.